Tekrar tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi burada biraz önce de ifade ettiğimiz gibi bir torik camın artı silindirik, eksi silindirik yazım şekli var. İki silindirik formda yazımı var. Veya güç artısı üzerinde gösterdiğimiz gibi gösterebiliyoruz. Şimdi biz güç artısını camın yapısını anlamakta işimize yarıyor. Ölçme sırasında <clears throat> fokometre veya sferometre gibi cihazlar güç artısındakine benzer değerler veriyor bize. Ama bir hekim reçeteye yapılandırdığı zaman artı silindirik veya eksi silindirik yazım şeklinden biriyle çıkıyor reçete. Ama optisyenin önüne geldiği zaman artı yazım şeklinde uygun bir cam veya eksi yazım şeklinde uygun bir cam duruma göre kullanılabiliyor. Onlar o yüzden de transpoze işlemi gerekli olabiliyor. Yani size gelen reçete artı yazım şeklinde ise ama siz cam stokunuzda hep eksi camlar varsa camın transpozesini yaparak bir de camın diğer görüntüsünü arayabilirsiniz. Transpoze işlemi bu işleme işe yarıyor. Şimdi daha önce görmüştük ama bir daha yeri gelmişken tekrar edelim. Örneğin şöyle bir cam artı 3 artı 2 90 derece olarak verilmiş olsun. İşlem basit. Önce sferik ve silindirik hanesini, bakın burası sferik, burası silindirik hanesi, burası da aks. Sferik ve silindirik hanesini topluyoruz camın. Yeni sferik değer elde ediyoruz burada. İkinci olarak silindirik hanesini eksiyle çarpıp yeni silindirik haneyi elde ediyoruz. Üçüncü işlem olarak da aksı hesaplıyoruz. Eğer aks 90'dan küçükse
90 ekliyor.
yeni aks bulurken 90 ekliyoruz. Yeni aks. Aks 90'dan büyük ise
90 çıkarıyoruz.
aks eksi 90 yeni aks.
Aks 90 eşitse ne yapıyoruz? Fark etmiyor. 90 eşittir. Aks eksi artı 90 eşittir yeni aks. Şimdi bu hesaba göre bunu yaparsak şimdi bunun transpoze işlemini gerçekleştirdiğimizde iki haneyi işaretleriyle birlikte topluyoruz.
Artı 5.
Artı 5. İşaretini değiştirdim.
Eksi 2.
Eksi 2.
0 ya da 180.
Genelde yatay ekseninde 180'i kullandığımız için bu şekilde ifade edebiliriz. Yani bir yazım şeklini bir başka yazım şeklinde bu şekilde dönüştürebiliyoruz. Bir de sferik eşdeğer kavramını işleyelim. Silindirik ve torik lenslerin sferik eşdeğerini hesaplayabiliyoruz. Yani yaklaşık olarak bir silindirik cam veya bir torik camın sferik camda kaça eşit olduğunu hesaplamanın bir yöntemi aslında bu bahsedeceğim sferik eşdeğer kavramı. Ne zaman işimize yarıyor? Bu özellikle prizmatik etkide, prizmatik etkiyi silindirik camlarda prizmatik etkiyi hesaplarken veya torik camlarda prizmatik etkiyi hesaplarken prizmatik etki sferik camlar için dioptri kavramı onun için tanımlandığı için böyle bir çeviriye ihtiyaç duyabiliyoruz. Şöyle bir silindirik cam diyelim bize verilmiş olsun. Güç artısı üzerinde gösterimi şu şekilde plan. Burada artı 2 olan bir cam olsun. Bu cam bir silindirik cam. Bunun yazım şekli de artı 2 aks ekseni burada olduğu için 180 şeklinde yazabiliriz. Bu camı sferik eşdeğerini hesaplarken de her iki ekseni topluyoruz. Optik güç değerlerini ikiye bölüyoruz. SPH eşdeğeri bu durumda artı 2 artı 0 bölü 2. Çünkü burada optik güç yok. Artı 1. Yani bu cam artı 1 dioptriye bir sferik cama eşdeğer optik güce sahiptir şeklinde düşünebiliyoruz. Bir de torik cam olarak yazalım şimdi. Şöyle bir torik cam yazalım. Burada artı 1 numara olsun. Burada da artı 3 numara olsun. Bu torik cam için eğer şeyi hesaplayacaksak da Sferik eşdeğer değerini hesaplayalım. Bu da torik cam, torik mercek. Bunu da artık nasıl yazıldığını ifade edebiliriz buradaki şeye göre. Biraz önce yaptığımız gibi artı 1 numara var, artı 3 numara var. Bu cam nasıl bir camdır diye düşündüğümüzde şurası sferik hane yazıyor olabilir. Burada sferik artı silindirik değer yazıyor olabilir. Aks da burada olduğunu kabul edelim. Aksın bu eksende olduğunu kabul ederek yazacak olursak eğer sferik hanesinde artı 1 yazan şuradan da buradan bunu çıkarırsak da bakın burada sferik silindirik değer yazar. Buradaki sferik değeri çıkarırsak artı 3 eksi artı 1 artı 2 çıkar. Aks ekseninde 180 derece olduğu için bu şekilde yazabiliriz bu camı. Veya işte transpoze işlemini yaptığımızda artı 3'e eksi 2 90 şeklinde de yazabiliriz bu camı. Şimdi bunu sferik eşdeğerini bulurken de aynı şeyi yapacağız. İki eksende yazan değerleri toplayıp 2'ye bölüyoruz. Yani artı 3 artı 1 bölü 2 artı 2.
2 oldu.
Bu camın sferik eşdeğeri de budur.
Hocam burada artı 2'ye bölmemizin özel bir nedeni var mı?
Silindirik hanenin yarısı sferik katkı sağlıyor. O yüzden aslında 2'ye bölüyoruz.
Ha, o mana.
Şimdi aynısını diğer camlar üzerinde de göstereyim. Şimdi artı 2 katkı payı, şimdi sferik eşdeğeri. Şimdi burada yazalım aynısını. Sferik zaten verilmiş. Bakın sferik hane, silindirik haneyi aslında artı 2 yarısını alalım. Artı 2'nin yarısı artı 1.
1,
Bakın kaç çıktı? Artı 2 çıktı.
2,
Bu şekilde de hesaplayabiliriz. Veya şuradan hesaplayalım. Artı 3 sferik hanesi zaten.
3, 1.
Şunun yarısını alacağız. Eksi 1. Bakın yine kaç çıktı?
Toplayınca da
Yine artı 2 çıktı. Sferik eşdeğeri. Sferik değeri zaten bir torik lenste sferik değer var. O zaten katkı sağlıyor sferik değeri. Biz ne yapmış oluyoruz? Silindirik hanenin yarısını almış oluyoruz. Ve buradaki gösterimde silindirik torik camların bir güç artısı üzerinde gösterimde de ne vardı? Bir eksende sferik değer yazıyordu. <clears throat> Diğer eksende de aslında sferik artı silindirin toplamı yazıyordu. O yüzden de burada doğrudan toplayıp ikiye bölüyoruz. Burada ise sferik hanelerin yarısı, silindirik hanelerin yarısını alıp sferik haneyle toplayarak bir camın sferik eşdeğerlerini burada gösterdiğim gibi hesaplayabiliyoruz. Dediğim gibi sferik eşdeğer karşımıza bir yerde çıkabilir. Özellikle torik lenslerde prizmatik etki hesaplarken silindirik haneye hesaba katamıyoruz. Çünkü açıya bağlı olduğu için onun sferik karşılığını göz önünde bulundurduğumuzda orada işimize yarayabiliyor. Onun dışında da karşımıza çok yerde çıkmayacak. Evet, bu şekilde gösterdiğimiz gibi, yani eğer bir silindirik ya da torik lensin güç artısı üzerinde gösterilmişse değerleri, iki değeri toplayıp yarısını alarak sferik eşdeğerini bulabiliyoruz. Artı silindirik veya eksi silindirik şeklinde yazılmışsa da bu sefer silindirik hanelerin değerlerinin yarısını alıp sferik hanelerle toplayarak sferik eşdeğerini hesaplayabiliyoruz. Şimdi bugünkü ders boyunca ne yapmış olduk? İlk dioptri kavramı, odak uzaklığı kavramından yola başladık. Arkasından bir sferik camdan <clears throat> bahsettik. Arkasından bir silindirik camdan bahsettik. Arkasından da transpoze işlemi ve silindrik camlar, arkasından torik camlardan bahsettik. Sonra transpoze işlemini, çünkü torik camlarda bir silindirik yazım şeklini bir başka silindirik yazım şekline çevirmemiz gerekebildiği için de transpoze işleminden bahsetmiş olduk. Dersi bu şekilde bütünleştirdik. Şimdi bir başka kavramdan daha bahsederek dersi bitireyim. Şimdi gözlükçülükle şu yaptığımız işlemi bir yerde birleştirmemiz lazım. Bunlar zaten gözlükçülükte kullanılan camlar demiştik. Sferik bir cam varsa elimizde, aks kavramı olmadığı için, üzerinde bir numara olduğu için bir sferik camı istediğimiz biçimde kesip bir gözlük camına dönüştürebiliyoruz. Yani artı 3 numara reçeteye sahip biri için bu camı istediğiniz şekilde çevirip kesebilirsiniz. Eğer bir kişinin bu sadece bu artı burası hipermetropu varsa bu camı kullanabilir. Bir kişi de sadece astigmat olabilir. Artı 3 astigmat olsun. 45 derecede montajlanacak olsun. Sferik değer olması, sadece kişinin astigmatı var. <clears throat> Bu sefer camı bu kişinin gözünün önüne nasıl montajlamak gerekiyor? 45 derece üzerinde 45 derecelik eksen üzerinde 0 dioptri, 10'a 90 derecelik eksende ise artı 3 dioptri var. Cam bu şekilde demiştik. Camın bu şekilde kesilmesi lazım. Bu kişinin gözünün önünde bu cam şu çizmiş olduğum şekilde durması gerekiyor astigmat birinde. Dolayısıyla bakın açı önemli. Siz cihazlarla ölçtüğünüzde 3 nokta koyuyorsunuz şu şekilde cam üzerine. Aslında siz cam üzerinde bakın bir montaj meridyeni işaretlemiş oluyorsunuz. Ölçüm yapmış olduğunuz fokometre sizin için ne yapmış oluyor? Aksı 45 derece olacak şekilde konuşlandırıyor ve size montaj meridyenini işaretleyerek veriyor. Montaj meridyeni, bu da aks meridyeni. Veya bir kişide hipermetrop artı astigmat olabilir. Bu sefer de cam böyle gelmiş olsun. Böyle bir reçete yazılmış olsun. Bu kişi için kullanılan cam bir sferik camken, yani küresel bir camken, bu kişi için kullanılan cam bir silindirik cam, bu kişi için kullanılan cam ise bir torik cama dönüşüyor. Bu durumda da camı da şu şekilde olacak. Sferik değer, silindirik değer ve aks yazılıyordu. Aks hangi aks ekseninde hangi değer oluyordu bu camlarda? Sferik değer oluyordu. Yani elimizdeki bu camın 45 derecesinde bu sefer ne olacak? Montajlarken artı 3 değerini olacak. 10'a 90 derecelik eksende ise bu ikisinin toplamı numaralandırılmış olacak. Yani cam bu biçimde gözünün önünde duracak, kişinin gözünün önünde duracak. Şurası bakın 45 derece, burası aks ekseni. Aks ekseni 45, aksa 90 derece eksende de sferik artı silindirik güç değeri var. Bu şekilde. Yani siz bu camı da fokometrede işaretlediğinizde fokometre sizin için aslında ne yapmış oluyor? Bakın 3 tane artı, 3 tane nokta koyuyor. O noktalar montaj, şimdi kalem şunu değiştirelim. Montaj meridyenini veriyor. Siz bu camı ne yapıyorsunuz? Bu kişi için şöyle kesimini yapıyorsunuz. Veya elinizde hiç artı silindirik cam yok. Transpoze işlemi yapıyorsunuz. Topla Buradaki cam için çok mümkün değil ama sferik silindirik haneler farklı olsaydı olurdu. Örneğin şurası eksi 2 olsun. Artı 3'e artı 1 bir cam olsun bu. Değiştirelim değerleri. Şimdi veya işte elinizde eksi silindirik cam yok. Bu ikisini topluyorsunuz. Artı 1 yaptı. Artı 2 yaptı. 90 ekliyorsunuz. 135 derece. Bu sefer şöyle bir camı bu kişinin gözünün önüne ona göre montajlayacağız. Yani 135 derecede artı 2, ona 90 derecelik eksende artı 3 numara olacak şekilde, bakın 135 derece burada bu camı ölçüyorsunuz. Ölçtükten sonra size cihaz ölçüm yaptığınız güç ölçüm cihazı 3 nokta koyacak. Aslında bu 3 noktayı koyduğunda size nereye vermiş oluyor aslında? Montaj meridyenini veriyor. Siz camı bu sefer bu kişiye şu şekilde kesiyorsunuz. Bu sefer de camın duruş pozisyonu değişti ama kişinin ihtiyacı olan optik gücü her iki camdan da alabildi. Yani şu bahsetmiş olduğum aslında gözlükçülüğün temelini oluşturuyor. Ama tabii bu ölçümlerde yüze ölçüm uygulamanız gerekiyor, çerçeveye ölçüm uygulamanız gerekiyor, cama ölçüm uygulamanız gerekiyor. Bütün üçünü birleştirmeniz gerekiyor. Ama bunu yüzeysel anlamda ele aldığımızda yapılan işlem sferik, silindirik ve torik lenslerde şu tahtaya ifade ettiğim işlem.